İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, hepinizin bayramı mübarek olsun inşallah. Böyle sizi sürprizle karşılayayım istedim. Hem yüzümü göstereyim hem de bayramınızı mübarekleyeyim dedim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? Bizler de şükür iyiyiz. Böyle bayramı evde geçireceğiz. Size bir değişiklik yapmak istedim bugün. Hem bir gül falı bakayım size dedim. Tabağımın içinde güller var, şimdi göstereceğim size. Şöyle suyun içinde güller var gördüğünüz gibi. Hem ilk defa da görmüş olacaksınız bu gül falını arkadaşlarım. Hiçbir kanalda görmediğiniz, aynı o benim pirinç falım gibi. Hani pirinç falını da ben ilk çekmiştim. Ondan sonra böyle herkes çekmeye başladı. Toprak falı, işte kırmızı kum falı. Bunları çektikten sonra başka kanallar da aynısını çekmeye başlamıştı. Arkamdan da artık böyle dökülürler, çekmeye başlarlar yine. Hepinize çok minnettarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlarım. Açıklama bölümünde numaram var. Özel ve kişisel danışmanlıklar için beni arayabilirsiniz. Ayrıca öyle fazla da saçlarımı geçen demişsiniz. <laughs> Fazla mı kestirdin saçlarını? Saçlarım da duruyor ayrıca. Çok fazla kestirmedim. Onu da bir sürpriz böyle çıkayım dedim. Hem gül falınıza bakalım. Şimdi bir de şimdi Hıdrellez'den dolayı aslında bunu çekmek istedim. Hem bayram hem Hıdrellez. Hıdrellez ritüeli de yapalım dedim baktıktan sonra. Hemen gül falının arkasından size bir ritüel göstereceğim arkadaşlar. Muradınız, dileğiniz, sevdiklerinizle, istediğiniz kalbinizden ne geçiriyorsanız bunu yapabilirsiniz. Her şey için yapabilirsiniz. İnşallah yorumlar açık olur. Siz de yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı da görürüm inşallah. Orada yazarsınız yorumlarınızı inşallah. Şimdi bakalım, ilk önce gül falınıza bakacağım. Okudum ben bunu. Bu Hıdrellez'i aslında özel bir fal, normalde de bakılıyor aslında ama şimdi ben sadece bunu bugün bakmak istedim. Hızır geliyor diye böyle bir hazırlık içerisine girdim aslında. Hemen yarın erken yükleyeceğim bu videoyu aslında. Geç yüklemek istemedim. Hemen bilinçli olun diye. Şimdi bakalım sizin için neler var. İlk önce falıma fazla uzatmadan başlamak istiyorum. Sonra da en son kağıt ve kalemle size göstereceğim şeyi de Hıdrellez ritüelini de. Şöyle bir ilk önce kamerayı şöyle göstereyim size. Şöyle bir görün gülümü. Tabağın içindeki gülleri bir görün. Şimdi kamerayı yerine koyayım. Şöyle. Başlayalım şimdi arkadaşlar. İçinizden, kalbinizden geçirdiğiniz çok şeyler var. Yani çok istekleriniz var ama kavuşamadıkça birazcık daha büyük bir hırs yapmışsınız. İçinizde büyük bir alev topu gibi bir şey olmuş. Bu gözyaşlarınız akan, çok birinizin çok gözyaşları akıyor. Aşırı bir gözyaşlarınız akıyor. Tutamıyorsunuz.
Amacınıza ulaşacaksınız. İki kişi çıkmış. İki kişi çok acilen böyle bir amacına ulaşacak. Yani dileğine, muradına kavuşacak. İki kişiyle görüşüyorsunuz ama iki kişiyle görüşeceksiniz bu bayramda ama birisi güvenmediğiniz bir kişi. Bu kişilerden biri güvenmediğiniz bir kişi, onu size söyleyeyim. Bunun yanında çok fazla açık konuşmayacaksınız. Birazcık sevinç, birazcık burukluk olacak içinizde. Kimileriniz böyle ayrı geçirdiğiniz için bayramı, ailenizden, sevdiklerinizden ayrı geçirdiğiniz için içinizde belki böyle birazcık burukluk olabilir. Kalbiniz tam böyle orta yerinden bir çizik almış, yani bir yara almışsınız ve o yarayı da ömrünüz boyunca unutmanız mümkün değil, onu size söyleyeyim. Çizik olmuş çünkü kalbinizde. Artık arkanıza değil önünüze bakmaya karar vereceksiniz. Erkek izleyicilerim için söyledim bunu. Yani hep arkanıza dönüp dönüp bakmayacaksınız. Sizi çok üzmüş bir bayan var geride. Yani her şeyi bitirerek sanki adım atmış ve çekip gitmiş. Bu kişiden bir hayır yok, onu size söyleyeyim. Yani bu kişi kilolu, böyle 45-55 yaş arası gibi duruyor. İşinize sarıldıkça, işinize kendinize vermeye çalıştıkça bir bayan sizi oradan geri çekiyor. Yani siz o işinize vermek istiyorsunuz, toparlamak istiyorsunuz ama bir yandan da kıskançlıklar giriyor sevdiğiniz için araya. O yüzden dolayı da birazcık toparlamanız zaman alabilir. Bir ay sonra tamamen bir muradınıza kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Tam 30 gün var. Tam 30 günün içinde biriniz muradınıza kavuşacaksınız. Yuva yıkılmasın diye çok büyük mücadeleler geçirmişsiniz, mücadeleler yapmışsınız ama hiçbir şey sonuç elde edememişsiniz sanki. Yani hep aynı tas aynı hamam gibi. Yani devam ediyor bu iş. Size söyleyeyim. Yani yıkıl toparlan, yıkıl toparlan, sakız gibi uzamış bir birliktelik ya da bir evlilik. Yani böyle bir evi alıp almamak arasında bir kararsız kalacaksınız. Burası bir müstakil bir ev. Nereden baksanız burası bir 150-200 metrekare var. Bunun üstünde konuşuluyor. Biri evet diyor, bir hanenizden biri hayır diyor. Yani bu iş olur mu olmaz mı böyle bir şeyde kalmış, askıda kalmış. Onu size söyleyeyim. Başka bir işlerin içine sokmaya çalışan yanınızdaki bir arkadaşınız var arkadaşlarım. Bu sizi yoldan çıkartıp farklı bir yollara götürmek istiyor. Sürekli sizin peşinizi bırakmayışının sebebi bu. Yani bunu başınızdan atmaya çalışıyorsunuz ama size yapışmış vaziyette. Kararlarınız çok net olacak. Bir bıkkınlık var üstünüzde. Yani ya tam huzur otursun ya da hiç olmasın gibilerinden bir net kararlarınız olacak. Sanki böyle sizi merdiven gibi gören bir kişi var. Yani sen benim yanımda para için yanımdasın. Sen bir merdiven görevi göreceksin gibilerinden düşünen bir kişi var. Yani sizi bir geçit olarak kullanıyor parasal anlamda.
Sıkıştığı zamanlarda para olarak gören bir kişi bu kişi. Yani hep cebinizden o kişiye sizin, onun cebine para giriyor arkadaşlarım sizin cebinizden. Hep bahaneler uydurarak böyle yanınıza gelmek istemeyen bir kişi var. Bundan iyice böyle bir şey kapmaya başlamışsınız. Nem kapmaya başlamışsınız. Yani güvencini yitirmiş bu olay. Bir anda kızgınlıkla bakın bir bayan bir evlilik yapmış ama çok pişmanlık duyuyor. Yani bir erkeğe kızarak bir evlilik yapmış sanki. Ama hiç de mutlu değil evliliğinde, onu söyleyeyim. Bir de çabuk erkek yapacak. Bir 2-3 ay içinde 55 yaşlarında bir erkek evlenecek. Çok kısa bir dönemde evlilik yapacak bu. Bir kere evlenmiş ayrılmış bu kişi de. Çok üzülüyorsunuz, elinizden bir yüklü miktarda bir para çıkmış. Çok üzülüyorsunuz bu para için. Bir daha bu para yerine gelmez, hayatım boyunca da bu parayı görmem diye. Yani sizi aslında bir nevi yanınızdaki kişiler bu parayı gitmesine vesile olmuş. O kişilere de çok kızıyorsunuz. Yani onlar sebep oldu bu paranın elimden, cebimden çıkmasına diye de kızıyorsunuz aslında. Başkaları için değil, kendiniz için yaşayacaksınız artık hayatınızı. Birazcık bencillik olabilir ama kendinizi ilk baştan kendinizi düşüneceksiniz. Yatak yorgan yatan bir kişi var burada arkadaşlarım. Yorganın içinden hiç çıkmak istemiyor. Yani bu kişi yorganın içinden çıkmak istemiyor gönül meselesi yüzünden. Yani sevgisi çok fazla ama karşı taraf fazla umursayan bir kişi değil. Sizin sanki hat değiştirmişsiniz ya da bir telefon değiştirdiniz. Yazıyor yazıyor o mesajları görmüyorsunuz. Yani hat değiştirmiş olabilirsiniz, telefonunuz kırılmış olabilir, aramıyor, sormuyor, sanıyor olabilirsiniz ama bu kişi sizin sanki eski hattınıza çok yazmış. Yazmış, ulaşmaya çalışmış bir erkek ulaşamamış size. Sizden ümidinizi kesmiş, siz de ondan ümidinizi kesmişsiniz. Bakmamışsınız ya da hattınıza. Ne zaman ki böyle iş güce başlayacak bir erkek var. Böyle hafif sakallı bir erkek. Kara kaşlı bir erkek, 35'li 40'lı yaşlarda. Ne zaman ki bir işin ucundan tutacak, ondan sonra bu kişiyle barışacaksınız. Siz zaten bu kişiye iş nedeniyle bize bakmıyor diye sanki ayrılmışsınız veya uzaklaştırmışsınız bunu kendinizden. Ama tabii ki bunun şeylerini de görmüşsünüz. Hani el kaldırmasını, size karşı bir şeylerini görmüşsünüz. Ama hala da bir yandan da sevginiz de devam ediyor.
Sizi çıksın diye bir iş yerinden elinden geleni yapıyorlar arkadaşlarım. Acaba öyle mi diye düşünüyorsunuz ama sezgileriniz sizi doğru yöne doğru götürecek. Yani siz kendi elinizden bırakın diye elinden geleni yapacaklar. Ya da hala şu an sizle uğraşıyorlar buradan uzaklaştırmak için. İşinizden uzaklaştırmak için elinden böyle geleni yapıp yük veriyorlar size. Yani bitmeyen bir iş, bitmeyen bir ağırlık veya saati uzatma. Üstünüze çok geliyorlar diyebilirim iş konusunda. Bölük pörçük ufak tefek bir paralar geçecek elinize ama bunlar bir yaralarınızı sarmayacak. Hani birkaç gün veya bir hafta 10 gün geçinmenizi sağlayacak ama çok büyük paralar Eylül'de, Ağustos veya Eylül'de gibi beklentileriniz Ağustos ve Eylül'de gibi gelecek. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış B harfi var bir erkek. Yani bu 40 yaş üstü, 45 yaş üstü çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış ve çok büyük de sorumluluk binmiş bu kişinin üstüne. Yani bir hastalıklardan dolayı aslında. Yani bir anda böyle lay lay lon yaparken, her şey tıkırında giderken bir hastalık girmiş araya. Eşinden tarafa. Kala kalmış yalnız başına ama o hasta başka bir yerde kalıyor sanki. Yani hastaya bakanlar var ama büyük bir sorumluluk olduğu gibi de bir üzgünlük, bir hüzün çökmüş hanenin içine. Ağzından kelimelerin arkasını getirecek bir erkek var. Üstü kapalı, üstü kapalı konuşuyor ama bunun devamını getirecek, hiç merak etmeyin. Yani ufak tefek bir şeyleri yansıtıyor ama böyle bir ayın, 1,5 ayın içinde şeyi getirecek. Lafın devamını getirecek. Affetmem demişsiniz, büyük konuşmuşsunuz kendi kan bağınızdan bir kişiyi ama affedeceksiniz arkadaşlarım. Yani bunu çok hani konu komşuya, çevrenize söylemişsiniz ama affetmeyeceğim, affetmeyeceğim diye affedeceksiniz. Hiçbir problem kalmayacak. Buzlar eriyor bu bayramdan sonra. Yani bugün değil, sanki birkaç gün sonra bir telefon gelecek size. Bir buzlarınız eriyecek. Sevinç gözyaşlarınız akacak. Bir hediyesiyle de gelen bir kişi var. Bayram sürprizinize hazır olun. Yani hem Hıdrellez bir taraftan, bayram bir taraftan hediyeleriniz de gelecek. Birazcık daha huzura kavuşacaksınız. Kapınızın önüne gelecek bir erkek var arkadaşlarım. Bu sizin eski eşiniz. Yani ya kendini kabullendirecek ya da sizi götürmek için gelecek bu. Boşanmamışsınız daha, onu söyleyeyim size. Yani bir boşanmanız falan da olmamış. Sizi götürmek için gelecek.
Evet, bir erkeğe de bir mesaj geliyor arkadaşlarım. Artık olmaz, bitti dediği şey bir bayram mesajı gelecek. Sanki arkadaşça gibi gelecek ilk baştan ama sonradan hiçbir şey hissetmiyor gibi olmayacak. Yani hisleri çok size karşı aşırı alevlenme olmuş. O yüzden dolayı çekecek zaten bu mesajı da. Bir gün yüzü geçmişteki kişi arkadaşlarım bir gün yüzü göstermemiş size. Bu kişiyi hatırlamak dahi istemiyorsunuz. Yani o ismi duyduğunuz anda bile böyle tüyleriniz diken diken oluyor. Bu kişi size gün yüzü göstermemiş ve bunu hayatınızdan çıkarmışsınız. Sadece problemlerini anlatmak için size çağıracak bir kişi var arkadaşlarım. Yani bir dertleşelim, bir muhabbet edelim, kendi derdini anlatacak bir kişi var ama sizi yakın gördüğü için hani anlatacak bu kişi derdini, sıkıntısını. Arada bir bağ kurmaya çalışan, kendi tanıdığınız, kendi akrabanız bir kişi var. Araya bu bayramda bir bağ kurmaya çalışacak, farkında olacaksınız. Yani iletişim kurmaya çalışacaksınız. Aranızda bir muhabbet olacak. Ondan sonra bir olaylar genişlemeye çalışacak, ciddiye dökülecek. Araya aracılar girmeye başlayacak. Sizin böyle evlenmenizi isteyen bir kişi var arkadaşlarım. <clears throat> Acilen evlenmenizi istiyor bu kişi sizin. Hani ben de görmek istiyorum senin mürüvvetini diyor. Yani durup durup bu konu açılıyor. Erkek izleyicilerim için söyledim bunu. Durup durup mürüvvetini görmek istiyorum diyor ve görmek siz de ona bir göstereceksiniz ama bir zamanı var. Beklediğiniz bir zamanı var. Sanki önünüzde bir 6 ay, bir sene gibi düşünüyorsunuz ama her an her şekilde gelişmeler olabilir siz evet dedikten sonra. Çünkü çok kişilere söylemişler bunlar size. Tam 3 aile hazırlanıyor arkadaşlarım size gelmek için. 3 aile var. Aynı güne, bugüne denk gelebilir ya da yarına parçalı bir şekilde gelebilir. Yani denk gelebilir. Size karşı gülümseyen bir kişi var. Bundan çok büyük bir elektrik alacaksınız. Yani karşıdan size böyle surat asma değil de bir gülümseme olayı olacak. Ondan sonra olaylar bambaşka yere gelecek. O elektrikten sonra. Sürekli bir yer değiştiren bir bayan var arkadaşlarım. Sanki korktuğundan dolayı bir erkekten kaçıyor bu kişi. Evi taşıyor, iş yerini değiştiriyor istemediği için ama erkek ısrarcı ve bayan kaçıyor. Bu kişiden artık yani bir şey olmayacağını anladığı için kaçıyor bu kişi.
Yine kıymetim bilinmedi, yine benim kıymetim bilinmedi diyorsunuz. Sanki ilaçlarını vermişsiniz, masajlarını yapmışsınız, yemeğini yedirmişsiniz. Çok uğraşmışsınız ama kendi kendinize diyorsunuz ki yine benim kıymetim bilinmedi. Yani doğal olarak sizin kıymetinizin bilinmesi gerekiyordu. Para yetiştirmeye bıkmış bir erkek var, böyle yaka silkeliyor arkadaşlarım. Hani bıktım artık gibilerinden, hani eve para yetiştiremez oldum gibilerinden bir bıkkınlık var. Evdeki de sanki karşısındaki bayan da birazcık çok fazla böyle dırdır yapıyor gibi. O yüzden dolayı bir erkekte bıkkınlık var. Yani deli gibi de çalışan bir kişi. Yani karınca gibi bu kişi hep çalışıyor. Artık yorulmuş ve bunalmış çökmüşsünüz olduğunuz yere. Yani ne olacaksa olsun gibilerinden böyle çok çökmüşsünüz olduğunuz yere. Hayat beni nereye götürürse oraya gideceğim diye böyle yola doğru gözünüz yola doğru bakıyor. Hani bir yaşadığım olaydan tutup beni çıkartıp kaldırsa, kendi hayatına soksa diye bekleyen bir kişi var. Sanki bir erkek baba gibi duruyor bu. Sanki 60-70'li yaşlarında bir erkek duruyor ama yani iyi bir kişiyle evlendin diye takdir edecek oğlunu. 40'lı yaşlarda, 45'li yaşlarda bir oğlu var sanki. Çok iyi bir yerle evlilik yapmışsın diye takdir alacak bu erkek. Önünüze sanki böyle bir kırmızı halılar seriliyor arkadaşlarım. Yıllar sonra bir yere gidiyorsunuz. Yani yıllardır gitmediğiniz bir yere gideceksiniz. Orada çok güzel ağırlanacaksınız. Sanki önünüze kırmızı halılar serilecek arkadaşlarım. Okunmuş bir karınca toprağı. Yani hanenizin kapısının önüne koyacaksınız. Bir de iş yerinize koyuyorsunuz arkadaşlarım. Kendi işiniz olduğu, çalıştığınız bir alan var. Buraya da bir karınca toprağı koyacaksınız. Böyle sanki keselerin içinde birkaç yere koyuyorsunuz ama bu özel bir okunmuş bir şey. Yani bereket artsın diye, maddiyatınız güçlensin diye. Bir ikinci eve eşya alıyorsunuz arkadaşlarım siz. Yani oturduğunuz evinizde eşyalarınız var ama ikinci bir eve de eşya alacaksınız. Onun paralarını aslında düşünüyorsunuz bir yandan nasıl olacak diye. Bir bayan gelecek, yüreğinize arkadaşlarım su serpecek sizin. Yakın arkadaşınız olabilir ya da akrabanız olabilir bu. Yüreğinize su serpip gidecek. Bir sesinizi duyacak bir kişi var, orada dizlerinin bağı çözülecek. Sesinizi böyle bir ses ya siz duyacaksınız ya sizin sesinizi duyacak. Orada dizlerinizin bağı çözülecek.
Burnundan kıl aldırmayan bir bayan var. Çok kendini beğenmiş. Yüz simetrileri çok güzel. Görünüş görselliği çok güzel. Kendine de maddi manevi çok beğenen bir kişi. Kendine güvenen bir kişi ama bu kişi sizin gözünüzü korkutmuş. Hayır derse diye gözünüzü korkutmuş. Geleceğim geleceğim diye bakın oyalayan yolda bir kişi var. U harfi var isminde. Ü ya da U harfi. Geleceğim geleceğim diyor arkadaşlarım bu kişi. Uzattıkça uzatmış, uzattıkça uzatmış. Bayağı bir uzun süredir görüşmüyorsunuz. F harfi var bir de. İkinci harfi de F. İsminde, soy isminde. Bu kişi uzattıkça uzatmış görüşmeyi ama kaybedecek. Her an vazgeçebilirsiniz bu kişiden. Evet arkadaşlar, bu gül falına baktık şimdi. İnşallah bir, eğer açık olursa yorumlar yazın. Açık olmazsa bir alt videoların altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Şimdi şöyle bir arkadaşlarım beyaz bir kağıt. Hıdrellez için Hıdrellez ritüeli de demiştim. Şimdi sevdiğiniz kişinin ismi veya bir ev mi istiyorsunuz? Kardeşlerinizle barışmak mı istiyorsunuz? Amacınız ne olursa olsun, dileğiniz ne olursa olsun. Diyelim ki buraya bir ev çizdiniz. Yani burası bir bahçeli bir apartman dairesi veya bir tane ev, yani pencereleri bu ev. Yani burada içinizden ne geçiyorsa Allah'ım işte Allah'ım bana bu evi nasip et. Mesela bunun gibi. Yani figür hiç önemli değil. Ben böyle bir uydurmasyon bir şey yazdım ama ev istiyorsunuz. Örnek veriyorum. Böyle bir ev çizebilirsiniz. Örnek veriyorum aklınızdaki bayan ya da erkek. Bunun bir kafasını çiziyorsunuz. Saçlarını çiziyorsunuz uydurmasyondan. Şöyle bir el, kol, ayak falan. İsmi neyse diyelim ki işte Arzu veya işte ismi neyse bunu bu şekilde örnek veriyorum bir kişinin dönmesini istiyorsanız bu denenmiş bir şeydir. Daha önceden de denendi ve onandı. Belki 100-150 kişi benim arkadaş çevremden çok kişiler yaptı. Ben de dahil buna. Benim 2-3 dileğim de Allah'tan hani oldu. Hızır değdi belki geçti. Bu yaprağı arkadaşlarım cama yapıştıracaksınız içeriden. Ama kimsenin görmeyeceği bir yere görmesinler. Görecek bir yer olmasın. Cama yapıştıracaksınız. Bantlayacaksınız. Bir hafta önceden çektim. O yüzden videoyu bir hafta önceden, birkaç gün önceden çekiyorum. Cama yapıştıracaksınız. İsmini yazacaksınız. Allah'ım bu kişiyi bana nasip etsin diye. İçinizden hangi duayı biliyorsanız onu da okuyun. Bir üç kulu Allah, bir elham mesela İhlas suresini okuyun. Yapıştırın arkadaşlarım. Bunu göreceksiniz ki dileğinizin kabul olduğunu göreceksiniz. İnanarak yapmak çok önemli. Enerjinizi burada tutarsanız eğer, kalbinizle inanarak yaparsanız ondan bir Hızır Aleyhisselam'ın elini deyip geçtiği anda her şey mucize olarak gerçekleşir. Bunu size söylüyorum. Denendi ve onandı. Yani o yüzden dolayı ben de İsteklerime kavuştum Allah'a şükür. O yüzden dolayı size de bunu tavsiye etmek istedim. Fazla da uzatmadan kısa kısa bir şekilde anlatmak istedim arkadaşlarım. Şimdi bu kadarlık anlatmak istediklerim size. İnşallah beğenirsiniz bakalım. Görüşmek üzere. Hep kendinize çok iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum arkadaşlarım. İyi günler.